Seni daha unutmamışım.
Evet.
Üçü geldiler.
Hı hı.
E ne yapacağız? E ne yapacağız? Gel şey Karkamış'a gidelim.
Hı hı.
Karkamış'a gittik. O han dedikleri, e, otel dedikleri hanmış.
Evet. Hı hı.
Orada yattık. Sabahleyin trene bindik.
Evet.
Cipiyle trene bindik. Mürşit Pınar'a geldik.
Hı hı.
Mürşit Pınar'dan Suruç'a geldik.
Bir daha yürüme, yürüme değil mi?
E ben şimdi e, Mahmud'un yanına gidiyorum.
Evet.
Uçakla gittiğim zaman bir saat on beş dakika, bir saat bir çeyrek.
Evet.
Bak Ankara bir saat bir çeyrek.
Bir saat.
Antep'e gidiyorsun.
Hı hı.
Taksiyle gidiyorsun bir saat bir çeyrek.
Evet.
Yani ulaşım çok, yollar çok iyi olmuş, ulaşım çok iyi olmuş.
Ulaşım çok e, ama o dönemlerde hakikaten. Hı hı.
Hakikaten yani e, eskisine göre eskiden bir şey yoktu yani.
Maşallah. Hı hı. Yani han dediniz de aklıma şey geldi. E, Suruç'ta han var mıydı?
Vardı.
Meşhur e, ç- işte Büyük Han dedikleri Kürtçe Çelmelik diye geçen.
Vardı. Ee, yok bizim Suruç'taki hanlar şöyle.
Suruç'ta var mıydı?
Mesela affedersin o dedim ya Perşembe geceleri.
Hı hı.
O herkes hayvanı mesela eskiden e, taksi yok, araç yok, atla gelirlerdi.
Araç yok. Hı hı.
E atı nereye götürecek?
Hı. Evet, han.
Her köyden dört beş tane at geliyor.
Hı hı.
Hana götürürlerdi, bağlarlardı.
Hı hı.
Tabii ücretle.
Evet.
İşte ona han diyorlardı.
Hı hı.
Hayvanlarını koyarlardı.
Hem kendileri için de barınak vardı muhakkak değil mi?
Barınak, kimseyi tanımayan kişi orada yatardı. Eğer senin tanışığın olursa muhakkak bir eve, bir eve giderdin.
Ha, evet. Davet edilirdi.
Yerin vardı yani.
Hı hı.
İşte han, biz ona han diyorduk.
Evet. Peki yani sadece hayvanlar mı barınırdı yoksa o bugünkü modern otel gibi insanlar da konaklıyordu değil mi?
Yok.
Konaklamıyor muydu?
Hiç kimse, hiç kimseyi tanımayan insan olursa belki yani bir otelde vardı, adı oteldi.
Hı hı. Hı hı.
Orada belki yatardı. Herkes
Bir eve muhakkak giderdi.
giderdi yani. Benim mesela bir arkadaşım İstanbul'dan gelsin, Ankara'dan otele gitmek çok ayıp yani.
Evet. Hı hı. Evet.
Halen öyleyiz yani. Nasıl, niye otele gitsin?
Evet. Otele gö- hakikaten göndermek ayıp diye karşı var.
Gönderme ayıp yani.
Evet. Çevremizde bunlar maalesef e, büyük şehirlerde yaşanıyor tabii ki.
Evet.
E, peki sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı? Yani Suruç'la ilgili ya Suruç'la ilgili şu soruyu da bana sorsaydı şu konuda konuşmak isterdim dediğiniz var mı?
Valla Suruç hakkında ben şöyle yani diyorum. Yani Suruç çok güzel bir yer.
Hı hı.
Suruç'un suyu olsa derdi yoktur.
Evet.
Yani bugün Suruç'a lazım olan her şeyin başında su.
Hı hı.
Yani suyu olan, beş dönümü olan o adam kimseye muhtaç değil.
Evet.
Beş dönüm ne yapacak?
Evet.
Beş dönüm olan nar eker, nar bahçesini eker.
Evet.
Meyve eker, sebze eker.
Peki siz konuşun. Tamam. Şu kadar. Buyurun devam edin kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Şu kadar.
Evet.
Mesela eskisine, eskisine göre nazaran hakikaten Suruç hem büyümüş hem her şeyi de var.
Hı hı.
Tek eksiğimiz su.
Evet. Suyla birlikte.
Yani su, e, suyumuz olsa herkes yani bir ekmek yer.
Hı hı.
Mesela siz de belki farkındasınız. Yazın Suruç'un yarısı dışarıya gidiyor.
Evet.
Her tarafa dağılıyor.
Hı hı.
Kışın gene memleketine geliyor.
Evet.
Yani bizim suyumuz olsa bizim derdimiz yok.
Hı hı. Evet, en büyük sıkıntımız su maalesef.
Evet.
Hatta ben bu konuda şey bir, bir kampanya falan yapılsa da diye düşünüyorum. Yani Suruç'un isminin baş e, ilk hecesi Suruç ya, suyu silelim de Ruç diye yazalım su gelene kadar diye böyle bir fikrim de var yani. Ee, hı hı.
Yani işte su derdi büyüktür.
Peki son olarak şunu sorayım. Ee, Suruç halkına, Suruçlulara, Suruç liselilere bir mesaj göndermek ister misiniz?
Evet.
Yani sizin dönemde lise hiç yoktu.
Vallahi yani ok, o, o- okuyan arkadaşlara yani okuyanlara ben diyorum ki herkes okusun.
Maşallah bugün beş altı tane lise var. Hı hı. Hı hı.
Herkes okuduğu zaman e, herkes bir şeyin sahibi olacak. Sanatın, makamın, insan onlarla gurur duyar.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani bugün bir Suruçlu bir yere geldiği zaman ben kendim çok seviniyorum.
Hı hı.
Onlarla iftihar ediyorum. Diyorum herkes okusun.
Hı hı.
Herkes okusun yani okumak şart.
Evet. E, Sizin dönemde hele hiç okul yokken bir tane Namık Kemal İlköğretimi değil mi? Belki o da kerpiçten miydi acaba <laughs> yoksa?
Ya işte okul mu?
Hı hı. Çoğu köy okullarının.
E, inayet ben şöyle beş sınıfımız vardı.
Hı hı.
Birinci, ikinci, bir de öğretmen, baş öğretmenin odası vardı.
Evet.
E, işte o zaman okul öyleydi yani.
Hı hı. Çok sınırlıydı.
Evet.
Hakikaten bugün ilçemizde on üçe yakın ilköğretim, beş altı tane yakın lise, Anadolu lisemiz, meslek lisemiz.
Tabii, tabii, tabii o çok iyi. Hatta benim abim bir okul yerinde teberrü etti yani.
Hı hı. Evet.
Yapılıyor o tünel.
Hibe ediyor, değil mi?
Evet, tünel yolun üzerinde yani.
Evet, yeni yapılan okulumuzun inşasını da.
Evet.
Kendisi Anadolu Lisesi'nin yerini bağışladı.
Öyle mi?
Evet, camiyi bağışladık.
Çok güzel. Hı hı.
Ne bileyim yani kendi hissemize düşeni dedik ama para istemiyoruz.
Çok güzel. Ya bu konuda eğitimi.
Evet. Ben e, bir yurt yerini verdim.
Hı hı.
Şimdi Yasımızlar yolun üzerinde bir şey yapılmış.
Hangi?
Nedir o?
E, sağlık ocağı mı?
Yok yok
Yok, spor,
Yapıldı.
yok yok.
kapalı spor.
Hayır, kapalı spor salonu yapıldı.
E, bir de ha o benim paramla alındı.
Kapalı spor salonu vardı. Evet.
Ben yurdu e, ziyaret yolunun üzerinde beş yüz elli metrekare teberrü ettim.
Evet.
Fakat teberrü ederken yurt için.
Hı hı. Hı hı.
Yani dışarıdan gelen arkadaşlar yerleri yok, oraya bir yer yapacak, orada barışsınlar diye verdim.
Öğrenci. Hı hı. Evet. Hı hı.
Hatta tapuda yazdım. Eğer bunun haricinde bir şey yapılırsa e,
Evet.
Hı hı.
Tapumu geri alırım.
Evet. Hı hı.
Ben burada değildim.
Evet.
Ee, özel idare memuru Adnan'a söylemiş, demiş biz burayı satalım, burada bir yer alacağız, burada bir yer alacağız.
Evet. Hı hı. Evet.
Orayı satmışlar, gelmişler burayı almışlar.
Hı hı. Kapalı spor salonu o zaman değil mi?
Evet, evet, evet.
Yeri de yine size ait. Çok teşekkür ediyoruz biz sizlere.
Allah razı olsun.
Ee, eğitime bu kadar e, vakıf e, yapmışsınız. Ee, ben Suruç adına, Suruç Lisesi öğrenciler adına size tekrar teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Sizi yorduk. Kusura bakmayın.
Sağ olasın.
Bunlar fırsatlardır tabii ki.
Askeriyenin yerini yine biz verdik.
Hı hı.
Bu mahfer var ya, onun yerini gene verdik.
Evet. Hı hı. Çok güzel ya. Böyle vakıflarda bulunmanız çok güzel. Biz tekrar teşekkür ediyoruz kendisine. Röportajımız bu kadar.
Ben de, ben de size
Görüşmek üzere arkadaşlar.